Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl kalın erkek sesi yapılır onu göstereceğim. Kullanacağımız uygulama CapCut olacaktır. Uygulamamızı açalım. Şimdi buraya bir şeyler yazmamız gerekiyor. İstediğiniz şeyi yazın. Sonra ise metin okumayı açacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Metin okumayı açın. En sona gelin. Kalın erkek sesini seçin. Ekranda yazı olmasını istemiyorsanız metni silin. Ses kapalı olduğu için erkek sesi gelmiyor. Böyle videoların devamını istiyorsunuz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.